Ahilik, 13. yüzyılda Anadolu'da kurulmuş bir esnaf teşkilatıdır. Ahilik, Ortaçağ Anadolu'sunun toplumsal ve kültürel dokusuna yön vermiş kurumlardan biridir. Arapça'da kardeş veya kardeşim anlamına gelen ahi kelimesinin Türkçedeki karşılığı cömerttir. Her iki kavramında birleştiği nokta ahilik anlamına gelmektedir. Ahi Evran 1171 yılında İran'ın Batı Azerbaycan tarafında bulunan Hoy kasabasında doğmuştur. Ahiliğin kurucusu Ahi Evran, öncelikle kendi mesleği olan derici esnafı arasında bir birlik kurmuş ve daha sonra diğer esnaf kolları arasına da yayılmıştır. 13. yüzyıl başlarında Selçuklu Sultanı 1. Gıyaseddin Keyhüsrev döneminde Anadolu'ya gelen Ahi Evran, dericilik zanaatıyla meşguldü. Ahilik, Ahi Evran tarafından Hacı Bektaş-ı Veli'nin tavsiyesiyle kurulan Esnaf Dayanışma Teşkilatı'dır. Başta Kayseri olmak üzere Anadolu'daki diğer şehirlerde bu zanaatı geliştirdi ve bununla da kalmayıp teşkilatlandırdı. İşte, Ahi Teşkilatı olarak bildiğimiz yapının başlangıcı da budur. Sadece dericileri değil, zamanla diğer esnaf gruplarını da içine alan sistem, vakit ilerledikçe sosyal bir güç haline geldi. Ahi Evran Selçuklu döneminde 32 meslek grubunun başkanıydı. Ahilik, Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslümanlaşmasına manevi mimar olarak büyük katkı sağlayan, Osmanlı Beyliği'nin cihan devleti haline gelmesinde önemli teşkilatlardan biridir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda da ahilerin büyük bir etkisi görülmüştür. Ahiliğe girişte ve ustalığa kadar giden aşamalarda özel merasimler yapılmış, şet kuşatma ve esnafın kontrolü için belli müeyyideler uygulanmıştır. Müslümanlar arasında ticari hayattaki kardeşliğin yerleşmesini amaçlayan ahilik, Fatih Sultan Mehmet Han döneminden itibaren lonca teşkilatına dönüşerek varlığını devam ettirmiştir. Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk esnaf sanatkar örgütlenmesi ile birlikte günümüzdeki meslek odaları olarak çalışmalarını sürdürmektedir. Ülkemizin can damarı olan esnaf ve sanatkarlarımız, içinde bulunduğu topluma sürekli hizmet eden bir kesim olarak genel anlamda toplumun iskeletini oluşturmaktadır. Camiamız, küçük sermayesi, alın teri, göz nuru ile yaşam savaşı veren, verdiği vergi, yarattığı istihdamla ülke ekonomisine katkıda bulunan ve ekmeğini çoğaltmak, meslek onurunu yükseltmek için çözüm arayan mütevazi, çalışkan dürüst bir topluluktur. Esnaf ve sanatkarlar toplumun bel kemiği olan, devletine yük olmadan sermayesini, alın teri ve emeği ile birleştirerek geçinmeye çalışan, kendi kazanan ve kendi istihdam yaratan, kuruşuna kadar vergisini veren, devletine, milletine, ailesine ve yanında çalışanlara bağlı insanlardır. Kısacası AHİLİ yumuşak Gİ ilke edinmişlerdir. Buraya kadar tarihçesini anlatmaya çalıştığımız ahilik kültürüne, şimdi de günümüz penceresinden bakalım. Ahilik nedir? Sanatın, ticaretin ve mesleğin olgun kişilik, güzel ahlak ve doğrulukla yoğrulmasını öngören, kökleri çok eskilere uzanan bir geleneğimizdir. Hafta boyunca gerçekleştirilecek etkinliklerle de, ahilik felsefesinin ve Ahi Evran kurallarının topluma tanıtılması hedeflenmektedir.
Yalın anlamıyla ahi, kardeşim, demektir. Ahilik felsefesi, çalışma hayatında ve sosyal yaşamda dürüstlüğü, iyi ahlakı, bilimi ve eğitimi esas alan öğretileri içermektedir. Ahi felsefesi, 13. yüzyıldan itibaren Anadolu'da toplumlara sosyal, sanat ve mesleki alanlarda yön vermiştir. Ahilik kaliteli üretmek, doğru tartmak, tüketiciye saygı demektir. Ahilik, dayanışma, siftah yaptıktan sonra müşterisini komşusuna yönlendirmek demektir. Ahilik, yardımlaşma, orta sandıkları marifetiyle ihtiyaç sahiplerine destek olmak demektir. Özetle ahilik, içinde bulunduğumuz çağın şartlarında unuttuğumuz ama sıkı sıkıya sarılmamız gereken değerleri bize hatırlatan bir esnaf geleneğimizdir. Bir deri ustası olan Ahi Evran'ın kurduğu Ahi Teşkilatı, Anadolu Selçuklularından Osmanlı İmparatorluğu'na geçiş sürecinde son derece önemli bir rol oynamış, ahlaki ve mesleki yönleriyle toplumun ekonomik yapısını hazırlamış, devlet yapısının temel niteliklerini belirlemiştir. Bugünkü sivil toplum örgütlerinin, meslek kuruluşlarının temelini oluşturan ahi örgütleri, Selçukluların ve Osmanlıların devlet teşkilatlanmalarına da örnek oluşturmuş, içinden pek çok ülke yöneticisi çıkarmıştır. Örneğin, Orhan Bey ve oğlu 1. Murat da Ahi Ocağı'ndan yetişmişlerdir. Ahi teşkilatları içinde bulundukları toplumların sosyal ve kültürel gelişimlerine önemli katkılarda bulunmuşlardır. Ahi ahlakını meydana getiren kurallar şöyle sıralanmaktadır. Bir ahiler birkaç iş veya sanatla değil, yeteneklerine en uygun olan tek bir iş veya sanatla uğraşmalıdır. 2 Ahinin emeğini değerlendirecek ve onurunu koruyacak bir işi, özellikle bir sanatı olmalıdır. 3 Ahi doğru olmalı, emeğiyle hak ettiğinden fazlasını kazanma yoluna sapmamalıdır. 4 Ahinin işinin ve sanatının geleneksel pirlerinden kendi ustasına kadar bütün büyüklere içten bağlanmalı, sanatında, davranışlarında onları örnek almalıdır. 5 Ahi bilgi sahibi olmalı, bilginleri sevmeli, onlara karşı küçük düşmemeli, aldığı bilgileri yerinde ve zamanında kullanmalıdır. Ticaret ahlakında yapılması istenmeyen şeyler ise şunlardır. 1 Hileli ve çürük mal satmayacaksın, 2 Müşteriden fazla para almayacaksın, 3 Bir başkasının malını taklit etmeyeceksin, 4 Noksan tartmayacaksın ve bozuk terazi kullanmayacaksın, 5 Sahte ve kalitesiz mal üretmeyeceksin. Açık olanlar. 1 Elini açık tut, cömert olmak, düşkünlere yardım etmek için, 2 Kapını açık tut, konuksever ve misafirperver olmak için, 3 Sofranı açık tut, yoksullara yemek yedirmek, misafire ikramda bulunmak için. Kapalı olanlar. 1 Elini bağlı tut, hırsızlık, zorbalık ve kötülük etmemek için, 2 Dilini bağlı tut, dedikodu, yalan, iftira ve gıybetten uzak durmak, 3 Belini bağlı tut, kimsenin namusuna, haysiyet ve şerefine göz dikmemek için.
Ahilik sayesinde. Yıldız ahilik olmasaydı esnaflık ve ticaret bu topraklarda bu kadar yayılamazdı. Yıldız alaylı olarak yetişen insanlar ahilik sayesinde okul okumuş kadar oluyordu. Yıldız ahilik tarihte en önemli sosyal hukuk kavramlarından biri olmuştur. Yıldız ahilik özellikle Anadolu'da bir medeniyetin de oluşmasında etkili olmuştur. Yıldız ticaretin güvenilir ve dürüst yapılması ahilik sayesinde başlamıştır. Yıldız ahilik zamanındaki esnaf kültürü günümüzde sürdürülmeye çalışılıyor. Ahilik.